Aynı şekilde Filistin, İsrail dedik. Zaten korkunç bir savaş. Özellikle savaşta İsrail'de de çok ölen oldu, Filistin'de de oldu ama yine eşitsizlik orada olduğu gibi en çok Filistin'deki kadınlar ve çocuklar tabii ki zarar gördü. Ee, buyurun, Filistin'de iki merkez, yani iki ayrı e, Filistin ve İsrail'deki birer örgüt. Biri Filistin merkezli Women of the Sun, İsrail merkezli olansa Women Wage Peace. Bu iki örgüt birleştiler. Biri İsrailli kadın örgütü, biri Filistinli kadın örgütü ve dediler ki İsrail ve Filistin için barış istiyoruz. Buyurun izleyelim.
Palestinian militants from the armed group Hamas launched a surprise coordinated attack on Israel by land, sea, and air on Saturday morning. With hundreds killed, the attack is the largest and deadliest in years and prompted an Israeli declaration of war.
רכישת רוח ים מנשבת מאי שם וכביסה
Filistin ve İsrailli kadınlar barış için birlikte yürüyor. Yaklaşık beş bin kişi İsrail-Filistin sorununun çözümü için mesajlar verdi.
החומה.
Yıllardır bize anlatılan sadece savaşın barışı getirebileceğiydi. Artık buna inanmıyoruz.
بين الأرض والسماء ناس كتير بعيشوا سوا، ما تخافوا تحلموا بالسلام والأمان.
Bunun doğru olmadığı kanıtlandı.
متى يمسوا خمات הפחד ושבתי מגלותי ייפתחו שעריי.
Yazar ve yönetmen Melek Ulagay aramızda olmalı. Evet, kendisini sahneye davet ediyorum. Tabii ki Afganistan ve Filistin'deki, Afganistan diyorum, Filistin ve İsrail'deki bu örgütlerden gelen kimse olamadı. Haliyle bir savaş durumu var. Bizimle duygu ve düşüncelerini paylaşması için Melek Hanım'a veriyorum mikrofonu.
Teşekkür ederim. Ben mikrofonu doğru tutuyorum galiba. Herkese merhaba. İyi ki buradasınız. Benim için burada olup bu konuşmayı yapmak aslında hiç de kolay değil. Hatta çok ağır. Bileniniz veya bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Ben yetmişli yıllarda Beyrut'ta Filistin mülteci kamplarında, üç büyük kampta yaşamış ve çalışmış bir insanım. Ve Filistin halkının Nasıl bir halk olduğunu, bana nasıl kucak açtıklarını, nasıl sarıp sarmaladıklarını çok iyi bilen bir insanım. Acılarımı onlarla paylaşmış bir insan olarak bugün burada hala savaştan söz ediyor olmak beni müthiş incitiyor. Ben burada barış oldu, barış şarkıları söylüyoruz demek isterdim ama maalesef söyleyemiyorum. Söz konusu olan iki büyük kadın örgütü, ikisi de iki bin on dört yılında yine Gazze'de, çünkü İsrail'in Gazze savaşları ne bir, bu şimdi son savaşta değil, birincisi de değil, dördüncü, beşinci savaşlarında iki bin on dört yılında elli gün süren bir savaş yaptı. O savaş sırasında gene iki bin iki yüz Filistinli öldü. Bunların içerisinde beş yüz ya da altı yüzü kadındı. Bunlar gene yaşanmıştı. Çünkü İsrail bu hakkı o zaman da kendinde görüyordu. Nasıl bugün görüyorsa o zaman da görüyordu ve bütün dünyaya meydan okuyarak ben bunları yapabilirim diyen bir kuvvet olarak kendini tanımlıyordu. Ee, o iki bin on dört yılında o savaştan sonra, Gazze'deki o savaştan sonra İsrailli kadınlar bir araya geldiler ve barış için savaşıyoruz anlamını taşıyan örgütü kurdular. Aynı zamanda Gazze'de yaşayan ve Batı Şeria'da yaşayan Filistinli kadınlar da Güneşin Kadınları adında bir örgüt kurdular. Her iki, yani hem Yahudiler hem Arap kadınları şunu söylediler o zaman da. Biz Yahudiler ve Araplar toprağa gömeceğiz diye çocuk doğurmuyoruz. Biz çocuklarımızı yaşatmak ve insan gibi yaşatmak ve birlikte yaşamak için var oluyoruz. Biz anneyiz, anneleriz. Yapmayın bunu. Bu çağrıyla çıktılar. Çok başarılı oldu her iki büyük örgüt ve çok büyük bir yürüyüş yaptılar. iki bin on altı yılındaydı sanıyorum. Aşağı yukarı otuz bin kadın, İsrailli kadın vardı ve de üç bin kadar da Batı Şeria'dan gelen kadın vardı. Şimdi bugünkü durum, bütün bunlar yaşandı, dahası da var, çoğu da var. Ben burada onları anlatacak değilim. Ama kadınlar her zaman olduğu gibi bu savaşta da savaşın en ağır biçimde yaşayan ve en büyük mağdurları oluyorlar. En acısı çocuklarını yitiriyorlar, kendi yaşamlarını yitiriyorlar, sürekli hakarete uğruyorlar. Her türlü zulüm kadınlara reva görülüyor. Bu bütün dünyada böyle, sadece Filistin ve İsrail konusunda da değil. Bu son savaşla ilgili şöyle bir tesadüfi olan bir olay, kendi yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Ben tabii savaş yedisinde Hamas'ın saldırısından sonra zaten bu konuda yazıp çizdiğim için bütün dünya televizyonlarını, YouTube'u vesaire izliyorum.
Ee, Hamas'ın saldırısı e, kuşkusuz o, o, bugün burada aa neyi yaptılar denilecek bir şey asla değildir. Değil. Çünkü her savaş kendi içerisinde şiddeti getirir. Her şiddet karşı tarafın şiddetini getirir. Dolayısıyla Hamas burada doğru bir şey yaptı, haklı bir şey yaptı asla demiyorum. Şimdi bu konuyla ilgili olarak ilginç bir hikaye var. Ben tamamen tesadüfen bu hikayeyi öğrendim. Hamas saldırısından sonra İsrail savaş ilan etti ve aşağı yukarı birazcık İsrail-Filistin olayını bilen herkes bundan sonra gelecek olan şiddeti aşağı yukarı tahmin ettik. Çünkü ilk kez Filistinliler, ki onlar bir anlamda köle olarak görülüyor, köleler isyan etti ve İsrail toprağına girdiler. Ama İsrailliler yıllardır bunun on bin katını Filistinlilere yaptığı, onlar haklı ve meşru bir şekilde kendilerini o şekilde tanımlıyorlar. Bu tesadüfen yedi Aralık, yedi Ekim'den tam üç gün önce dört Ekim gününde bu iki büyük kadın kuruluşu Kudüs'te çok büyük bir toplantı yaptılar. Ve sonra hep birlikte Ölüdeniz'e gittiler. Çok kalabalık bir toplantı bu. Ve o gün o toplantıda, yani saldırıdan üç gün önce yaptıkları toplantıda kadınlar gene el ele, İsrail ve Filistinli kadınlar bir arada avaz avaz bağırdılar. Yeter, savaşmayın. yirmi birinci yüzyılda niye hala savaşıyorsunuz? Niye çocuklarımızı öldürüyorsunuz? Niye birbirinizi öldürüyorsunuz? Yapmayın buna. Barış lazım. Konuşun, anlaşın. Siyasi çözüm üretin. Bütün bu mesajlar verildi. Onun üzerine yedi Ekim Hamas olayı geldi. yedi Ekim Hamas'ta saldıran e, Filistinliler, o hemen sınırda bulunan bir Yahudi yerleşimindeki yaşlı bir karı koca var. Bizim yaşlarda, yetmiş dört yetmiş beş yaşlarında insanlar. Bunların evini yakıyorlar ve iki yaşlı insan bu evin içinde yanarak ölüyor. Bunların içerisindeki Vivian adlı bir kadın, Kanadalı bir İsrailli, bu barış için savaşan kadınların örgütün kurucularından ve bütün hayatı boyunca İsrail ve Filistin arasında barış olması için savaşmış bir kadın. Ve o kadın yanarak o evde ölüyor. Şimdi şiddet böyle bir şeydir arkadaşlar. Siz seçemezsiniz. Ben bu bombaları yağdırdım, burada kaç kişi ölecek? Benim tarafımda mı, onun tarafında mı? Yok böyle bir şey. Sonra ben bu olayı daha bilmiyorken tamamen tesadüf B B C'de kırklı yaşlarında genç bir adam bir röportaj veriyor. Ve hemen anlıyoruz ki bu adamın, genç adamın annesi babası, adam bir Yahudi ve annesi babası Gazze'nin şeydeki saldı, Hamas saldırısında vefat etmiş.
Adam inanılmaz, ben böyle şaşırdım. Diyor ki çok acıktı. Ben annem babamın evine gittim. Ev yanmıştı. Annem babam kül olmuşlardı. Annemin birkaç anısını toplamaya çalıştım ama her şey böyle evin içinde artık yanık gibiydi. Anne Vivian, o çocuk Vivian, Vivian'ın oğlu, bunları söyleyen çocuk. Annesi Hamas saldırısında ölmüş ve adam şöyle konuşuyor. Bir tek şiddet lafı çıkmadı ağzından. Dedi ki ben çok üzüldüm, çok üzüldüm. Annem çünkü bütün hayatı boyunca bunlar olmasın diye mücadele etti. Ve bugün böyle bir sona kavuştu. Ama ben bunun için hiç kimseyi gene de suçlamak istemiyorum. Bir tek düşünüyorum, annem bu durumda ne derdi acaba diye. Ve annem eminim ki şöyle konuşurdu dedi. Savaş böyle bir şeydir oğlum. Burada kim ölür, kim kalır hiçbir zaman belli değildir. Onun için sonuna kadar barış için mücadele etmeliyiz. Savaşa ve silahlara veda etmeliyiz. Yoksa bu topraklarda hiçbir zaman barış olmayacak. Bunu yirmi birinci yüzyılda hala kavramayan yöneticiler, devlet başkanları ve herkese ben de sesleniyorum. Yeter artık. Yeter, hakikaten yeter artık. Ya bir kendinize gelin ya. Nedir? Siz orada, evet Hamas bin iki yüz kişiyi öldürdü. Bu iyi bir şey mi? Hayır, çok kötü bir şey. Ama sizin yıllardır orada yaptığınız kötülüğü siz Filistin halkına siz öğrettiniz. Onlar öğren, sizden öğrendiler şiddeti. Yani bunun sonu yok. Bunu ben kendi ülkem, bütün Orta Doğu ülkeleri için ve herkes için söylüyorum. Keşke bugün bunları burada söylemek zorunda kalmasaydım diyorum. Ve hakikaten bugün bölgemizde artık barış olması şart. Konuşarak anlaşalım, konuşarak anlaşalım. Çünkü insanlar benim bildiğim konuşarak anlaşabiliyorlar. Her ne kadar hayvan olarak tanımlanıyorsa İsrail devleti öldürülen Filistinlilere hayvandır, öldürülürüz diyor. Öldürülebilirler diyor. Hayvanlara da hakaret ediyor. Hiçbir hayvan bugün insanın yaptığını yapmıyor. Yapmıyor. Hayvanlar insanlardan bir kat daha üstün bir yerde duruyorlar.
O zaman biz barış için bir kocaman alkış isteyelim mi?
Barış için lütfen.
Barış için.
Evet. Ödül.
Teşekkürler. Ben mikrofonu rica edeyim.
Ödül. Ödül.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Haklısınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık.